Arkadaşlar bugün zehirli jelibon oyunu oynuyoruz.
Yine tekrar bugün ikinci videom.
Jelibonlarımız şöyle. Ama ben şöyle çevireyim ya. Ben gözükmüyorum.
Hadi yiyelim.
Hayır, seçmedik daha.
Dur be. Tamam, arkamı dönü seçeceğim. Seç arkadaşlar. Bunu seçtim.
Hadi ben de.
Tamam hadi.
Arkamda.
Hadi. Seçtim mi?
Seçtim.
Tamam.
Hadi. Benden başlıyoruz.
Tadını çok merak ediyorum. Evet. Zehirli değil. Zehirli değil. Zehirli değil de.
Değil. De güvenli güvensiz de. Ben de tekrar. Desene.
Niye?
Ya.
Benim yerimde başka bir çingene biri olsa koşmuş gelmişti ha.
Ya anne sussana, video çekiyor.
Ha.
Bu.
Güvenli.
Evet.
Güvenli.
Oh, içim rahatladı. Güvenli. Güvenli değil mi? Hı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Benim en sevdiğim renk turuncu. O yüzden turuncu yapıyorum.
Hadi. Bu.
Hadi.
Sende.
Değil mi?
Güvenli.
Bu. Oh.
Bu.
Güvenli. Bazıları çok ekşi ya. Hadi. Aa, yere koy.
Neyse. Bende.
Şimdi. Gelin. Bu arada en ekşilerim bu sarı.
Güvenli.
Arkadaşlar size pakete söyleyeyim. Şimdi. Önce ekşi, sonra da tatlı oluyor.
Bu.
Hala seçmedim ya. Bu. Oh. Güvenli.
Sen de.
Bu sende.
Ben yedim ya daha yeni.
Ha, görmedim. İnşallah pembeleri koymadım. Belki yeşilleri de koymuş olabilirim. Bu benim kanalım, bana vuramaz. Gülme. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya bu ne kızım, akıl ver.
Hadi.
Ha, ben de mi? Bilmiyorum. Güvenli de.
Güvenli.
Ben de. Bitirdin mi öyle yapıyorsun ya? Hadi. Belki sonuncular da koymuş olabilir.
Ya yapma Allah için.
Şaka şaka. Öyle. Sen de hadi.
Aynı şeyi seçmiş olabilir miyiz?
Belki. Şurada bir oyun. Evet.
Ya aynı şeyi seçtiysek?
Güvenli. Ben nereden bileyim? Ben geleceği mi görüyorum? Güvenli mi? Hadi.
Hı?
Sen de. Güvenli.
Sen de.
Hı. Artık bugün iki şeyler yemek istemiyorum ya.
Tamam hadi ben de.
Bu ikinci ekşim. Nedir bugün?
Tamam hadi bu.
Evet. Güvenli mi? Kanalımın en uzun videosu.
Hmm.
Yani. Hı. Bak gülme.
Yani.
Bak korkuyorum. Belki güvenli. Çok yakındım.
Çok yakın derken.
Belki pembe de olur. Belki bunlar.
Aynı şeyi seçmiş olabilir miyiz?
Sen de mi çok yakındı?
<laughs> Evet.
Ne? Hangi renk?
<laughs> Söylemiyorum. Hayır, onu söyleyemiyoruz maalesef.
Bu arada kendininkini yiyebilirsin.
<laughs> Hayır.
Bu benim kanalım. Bana bağıramazsın. Ben de mi? Of.
Güvenli. Ya bence artık yemeyelim ya. Buranın içine koyalım.
Yok. Hayır ya. Tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Cidden çok uzun video oldu.
Bu.
Arkadaşlar bay bay.
Ne bay bayı?
Abone
Daha devam ediyoruz. Yemeyeceğiz.
Nasıl?
Sadece buranın içine koyacağız.
Ha.
Tam bu.
Ben
Güvenli.
Bu.
Güvenli.
Sana. Ben. Bu.
Güvenli. Güvenli. Güvenli.
Bu.
Güvenli.
Kesin aynı şeyi seçtik.
Ben de.
Gelme.
Güvenli. Ben de.
Ha. Ben.
Güvenli. Allah.
Güvenle. Çok yakında.
Güvenli.
Ben. Belki sarı ol. Sarı bu arada.
Güvenli.
Yani. Şaka şaka sarı değil.
Hadi.
Ha bende mi?
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Ana.
<laughs> Güvenli.
Lan aynı şeyi seçmişiz.
<laughs> Nasıl? Ya Allah'ım.
Yemek zorundasın bunu. Çünkü sana kaldı bu. Ünlü yazar Saliha Osuruk seni yiyor. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.